Macide Hanım.
Hah, gitti mi Volkan?
Ferdi söyle de şu hanımefendi biraz rahatlasın.
Alanda pasaporttan geçene kadar bekledim. Sonra da gitti işte.
Ferdi, şimdi herkes gittiğini gördü ama sen yine de Volkan'ın burayı terk ettiğini bütün ilçeye yay. Bir daha kimse kapımıza dayanmasın.
Tamam Macide Hanım.
Ferdi, bir de yarın şu arka mahalleleri bizden yüklüce erzak dağıtın, olur mu?
Tabii ki.
İmajını düzeltmek için böyle zavallıca yöntemler işe yaramaz artık Macide.
Seni hiç aç bırakmadık tabii, ondan böyle diyorsun. Ama bu yöntem her zaman işe yaradı Leyla, yine yarayacak. Ekrem'in yokluğunda seni ve oğlunu benim elimden kim alacak, sen onu düşün asıl.
Neyi düşüneyim Macide? Ailemizi mahvettin zaten. Daha ne yapacaksın ki?
Volkan sen ne yapıyorsun yine?
Geldin, başladın ha. Şş, ne oldu? Dün ağlıyordum ben giderken. Kız oğlun karşında sarılmayacak mısın?
Oğlum sen ne çeşit bir oyun oynuyorsun böyle? Madem gitmeyecektin bana niye haber vermiyorsun?
Anne halam rahat bırakmayacaktı. Babam da Ferdi'yi sıkıştırıp duracaktı. Sen dün öyle ağlamasaydın arkamdan kimse inanmıyordu benim gittiğime. Babam arayıp dolduracaktı bunlar.
Evet aynen öyle olacaktı oğlum.
Hayırdır, yolculuk mu var, ne yapıyorsun?
Var, var oğlum, yolculuk var. Bak babana bir söz verdik, tamam mı? Adam zaten bin tane dertle uğraşıyor. Çıkıyoruz gidiyorsun şimdi hemen.
Gitmeyeceğim.
Volkan senin Sarpça'da yürüyecek halin kaldı mı? İnsanlar kapımıza dayandı. Emir milleti sana karşı kışkırtmış oğlum, gitmen şart.
Ben Zeynep'i almadan hiçbir yere gitmeyeceğim anne.
Ay şu Zeynep benim en büyük kabusum oldu yani.
Anne bana yardım et. Zeynep'i alayım gideyim.
Hah, sen Zeynep'i al git, ben de oğlumdan olayım Volkan.
Bak biz bir süre ayak altında dolanmayalım. Babam da o sırada Sarpça'yı Emir'den temizler. Sonra döneceğim ben buraya.
Emir yokken o Elif hiçbir şey yapamaz zaten.
Sen Elif'i fazla hafife alıyorsun.
İyi anneciğim, yardım etme. Ben bir şekilde alıp gideceğim bu kızı buradan. O zaman harbiden oğlunu göremezsin. Ne yapıyorsan yap.
Baban arıyor.
Anne, yapma. Bak ne olur yapma.
Tamam Ekrem, ben bir iki hayır işi yaptım işte dediğin gibi. Eve döneceğim birazdan. Biz buraları yatıştırıyoruz, merak etme sen. Orada durumlar nasıl? Tamam canım. Haberdar et biz mutlaka. Durum hiç iç açıcı değil Volkan. Belki de dönemem diyor baban.
Döner o döner. Çıkar bir şekilde oradan. Ben de onun yokluğunda bu işi çözeceğim işte.
Hangi işi?
Zeynep.
Oğlum. Bak Zeynep diye diye kendini de bitirdin, bizi de bitiriyorsun. Yeter artık. Bu arada sen bu odayı tutacak parayı falan nereden buldun?
Bu çok bir şey değil anne ya. Kerem'den borç istedim işte. Bu arabayı da mekanda o ayarladı.
Volkan tamam, şimdi bak baban da başımızda değil. Oturup sakin sakin bir konuşmamız lazım.
Anne konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Ne yapacağımız belli. Ya dün sen bana giderken ne söyledin? Hı? Aslanlar gibi döneceksin dedin değil mi?
Volkan ne diyorsun Allah aşkına sen ya?
<laughs> Kızım akıllı olacağım ya. Bu kadar basit. Bunlar beni gitti sanıyor değil mi? Ya kaçtı Volkan. E tamam kaçsın. Öyle bilsinler yani. Şimdi bunlar rahat davranacak. En rahat oldukları anda gireceğim, alacağım Zeynep'i anne. Yardım edecek misin bana?
Emir Sarpça'dan gittikten sonra geri dönecek misin?
Döneceğim. Döneceğim, söz veriyorum.
Tamam edeceğim. Tamam edeceğim.
Ben de sözümü tutacağım. Ama önce bana Zeynep'in pasaportu lazım. Bu düğünden sonra çıkarmıştım ben onu. Odada olması gerekiyor.
O kolay.
Bak, adımlarını takip edeceğiz. Boşluklarını bulduğum an dalacağım, alacağım kızı. Önce İstanbul'a gideceğim. Oradan Rusya'ya gideceğim. Benim arkadaşlarım var Rusya'da, öyle halledeceğim.
Volkan çok dikkatli olman lazım.
Bu sefer olacağım, söz. Sen bana her şeyi haberdar et, her şeyi. Tamam?